Herkese selam arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık döndüm. İşte bundan sonra video çekmeye başlayacağım yeniden. Eski kanalım kapandı biliyorsunuz. Yükleniyor hatası veriyor. Ya <laughs> yeter. Neyse işte arkadaşlar biliyorsunuz eski kanalım kapandı. Yapacak bir şey yok. O hesabı sattım, eski hesabı. Şimdi bu hesaptayım. Erdin'in hesabı bu yani. İşte oynamak için verdim. Bu arada burada adam var. Bir dakika.
Enemy.
Hop. Gel kardeşim.
Enemy down.
Tamam. İşte arkadaşlar dediğim gibi Erdi sağ olsun verdi bu hesabı video çekeyim diye. İşte bir süreliğine buradayım. Neyse arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza hop lan lan lan.
Enemy. Enemy down.
Ne yapıyorsun lan burada? Ya oğlum <laughs> şuraları bir temizleyeyim de artık PUBG Mobile Lite oyuncu görsün ya. Dur bir hop. Kardeşim aldım seni, bekle.
Enemy. Enemy down.
Bekle lan, bitireceğim hatta seni, bekle. Tamam. Ya arkadaşlar dediğim gibi bu kanalı yeni açtım işte. Bu kanala abone olursanız sevinirim. Bir de ilk video işte. Buna beğeni falan atırsınız ya, bekliyorum hadi. Bakalım burada adam var galiba. Bir dakika, önümde adam var. Bir de sağımda, üzerimde adam var. Bir kişi mi lan bu? Çıksam mı lan yukarı? Dur. Şu solda bir adam var galiba. Ha, gördüm galiba. Aynen aynen. Aynen. Ya bir çıkalım şuradan ya. Burası biraz tehlikeli de. Üzerimde galiba bir kişi var. Neyse arkadaşlar dediğim gibi işte bu kanala bir destek verirseniz çok sevinirim. İşte bu ilk videom biliyorsunuz. Bir de oyunda da yükleniyor hatası var. Onu da çözmeye çalışacağız. Bilmiyorum neden olduğunu. Galiba Facebook'la girdiğim için oldu. Bu arada burada geldi adam. Neredesin kanka? İndi mi lan aşağı? Ha, geldi lan. Bekle, önümdesin. Hop, aldım seni.
Enemy down.
<laughs> Nereye geliyorsun kanka ya? Eskilerdeniz biz. Dur şuraya çıkayım da. Lan lan.
Enemy down.
Hoppa, seni de alırım kanka. Hadi görüşürüz. YouTuber. Lan lan lan. Oha oha. Dur lan.
Enemy down.
Ay. <laughs> Refleks kralı mısın be? Ali'cim. Neyse arkadaşlar dediğim gibi işte oyuncu görecek bu oyun ya. Adamlar geliyor bu arada. Kitim de yok. Ne yapacağız? Ya oyunda bir kel attım da kit sıkıntısı var oyunda. Bilemedim. Dur bir. Neyse küçücük bir şey bastım. Şunları vurayım da.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Şunu vurdum. Bir kit yok. Lan bu adam.
Enemy.
Lan gerçekmiş lan.
Dur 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 dur. Ne yapsak acaba? Şuradan çıkar mısın? Çıkmadın. Tamam. Geri çık. Ya yapma. Oyunda bir şey var ya. <laughs> Beni mi bekliyor? Ne yapıyor bu oyun ya? Kit de yok. Bas şu bandajları ya. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz artık. Neyse arkadaşlar ya, basacağız bandajları. Şey işte Burak sağ olsun işte davet etti oyuna. İşte dedi gel dedi. Tekrar başla dedi. YouTube'a başla dedi. Eski tayfan döner dedi. Bakalım eski tayfam dönecek mi? Galiba bir önümde mi lan adam? Gel. Şurada bak, var mı yok. Ya oğlum işte. Neyse işte buradan öyle yapsak gelir misin artık? Gel artık ya. Gel artık ya. Lan lan oha. Sen nereden atladın buraya lan? Ha, sen çıktı ya. Sesini almıştım ya onun. Atladı tabii buraya. Gel kanka. Bekliyorum. Hop. Dur dur dur. Alacağım seni. Gel gel gel. Gel. Lan düş artık. Kapıyı kapat. Kapıya vur. Kapıya. Hop. Aldım seni. Nereye gidiyorsun ya? Gidemezsin kanka. Çıkamazsın dışarı. Benimsin. Hatta dur seni arkadaşını da vuracağım. Pencereden yer misin? Hayır. Yapma. Gel. Lan kapıyı açtı da gelemedi lan. <laughs> Kanka gel artık ya. Ben buradan çıkmam ki. Pencereden vurur muyum? Hop vuramadım. Hadi bir tane daha. Allah'ım ya. Kolsuzluğum tuttu. Dur dur dur. 1000 IQ yapacağım bak. Hop aldım seni kanka gel. Hoppa. <laughs> Tamam. Aa pencerede gördüm onu. Dur dur. Alır mıyım buradan? Hop yok ya. Dur şu bandajı basayım da. Bandaj basa basa artık. Bir hal oldum ya. Vallahi oyunda kit çıkmıyor agalar ya. Ben anlamadım bu işi ya. Bak, kafasını gördüm oradan. Aşağıdan da arkadaşı gidiyor. Bak bak kaldırmaya gidecek. Şimdi arkadaşını o da. Şunu vursam lan dur. Lan bot bir dur bir dur bot. Senin mi zamanın ya? Üste çıksam mı? Burada mısın kanka? Hayır. Burada mısın? Hayır. Tamam sen buradasın o zaman. Hayır burada değil. Tamam sağ odadasın. Burası son artık. Aldım seni. Ulan kaldırmış arkadaşını. Alırım seni de kanka. Hop. Ha, seni de alırım lan. Bot gel lan buraya. <laughs> Oğlum ya. Bu oyun var ya. Arkadaşlar en iyisi var ya. Size söyleyeyim mi? Ben gittim PUBG Mobile'da oynadım. İşte PUBG New State'de oynadım. İkisinde de şunu vurayım da. Lan.
Down.
Heh, tamam. İşte New State'de oynadım arkadaşlar. PUBG Mobile'de oynadım. Arkadaşlar PUBG Lite en iyisi ya vallahi. En iyisi dedim de adamı <laughs> alamıyordum az kala. Dur. Bir de arkadaşlar ben şey kullanıyorum. Tetik kullanıyorum. Yeni bir tetik aldım işte. PUBG tetiği. Hop alırım seni de. Hop seni de alırım kanka. Heh. İşte arkadaşlar. Ulan ne kadar bot var lan. Bir konuşamadım ya. İzin verin ya. İşte arkadaşlar tetik aldım. PUBG tetiği işte bu mermilerin falan işte düz gitmesini sağlıyor biraz. Sekmemesini sağlıyor. İşte bu biraz beni az da olsa şimdilik idare eder. Ondan sonra işte tetiği falan çıkaracağım. Bakalım burada adam var mı? Yok. Ha, önde çatışıyorlar lan. Neredesin kanka? Geldim. Lan yükleniyor. Verme artık bu oyun ya. Allah'ım ya. Verme. Neredesin? Lan. İzin vermiyor oyun ya oynamamı. Hop alırım seni kanka. Nereye gidiyorsun ya? Hop. Tamam son mermi de vallahi. Dur. Araba gidiyor. Bakalım alabileceğiz mi bunu? Hop sıkarım seni. Bekle bekle bekle. Nereye gidiyorsun? Adam gitti lan. Aha. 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 Alırım seni. Hop aldım lan seni. Oha lan. Oradan oraya nasıl aldım lan? Allah adam hile diyecek bana. <laughs> Son 3 kişi kaldı ya. Dur nerede bakalım. Ya arkadaşlar arıyorum arıyorum ama bulamıyorum. Galiba buralar kessem. Burada buggy sesi geldi lan. Dur. Nerede? Aa burada. Bekleyin lan. S13 müydü lan o? Bekle bekle. Bekle sıkma dur. Bekle. Geldim. Dur bekle. Şimdi bir taktik yapacağım. Çık yukarı kanka. Buradan görür müyüm? Göremeyim. Tamam. Yukarı çık kanka. Bakalım bak şimdi. Bakın şimdi bombayla buranın taktiğini yapacağım. 3, 2, 1 patladı. Hop.
Enemy.
Lan. <laughs> Ölmedi ya. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Hop.
Enemy.
Vallahi dünya rekoru kıracağım. Bekle gel lan buraya. 25 kilim olacak. Gelin gelin. Bak şimdi kanka seni. Hop. Sıkmadı. Sıktım. Lan kör oldum. Yapma ya. Alır mıyım?
Enemy.
Alır mıyım?
Gel lan buraya. Artık pro olma zamanı. Hop. Alır mıyım? Alamadım lan.
Enemy down.
Ama o harekete işte bak. O harekete arkadaşlar 20 like gelsin bak. Bu video 20 like gelsin. Eskiden olsa 150-200 alırlar ama neyse. Alırım seni de, gel lan kanka gel.
Enemy down.
Hop, aldım seni de. <laughs> İşte arkadaşlar bu kadardı. Videomuza like atmayı veya kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay. Şu hareketi çakayım da.